Şimdi <laughs> Levent Gültekin diyor ki, hemen sözlerini okuyalım. Azerbaycan devlet mi gerçekten? Bir aşiret. Demokrasi yok, hukuku yok, otoriter yönetim var, seçim yok. Paranın içinde yüzüyorlar bugüne kadar adam gibi bir devlet kuramamışsın. 30 yıldır senin toprakların işgal edilmiş. İfadelerini kullanmış ki hakikaten skandal niteliğinde, bir de çok derin bir bilgisizliğe dayalı.
Evet, ben katılmadığımı söyledim zaten.
Azerbaycan uyduruk bir devlet değil.
Evet. Ben katılmıyorum.
Evet, tarihi sizin söylediğiniz gibi hocam, katılıyorum söylediklerinize. Sadece Sovyetler Birliği'nden aldığı devlet yapılanması nedeniyle değil, köklü bir devlet, Türkiye Cumhuriyeti'nden daha önce ilan edilmiş bir cumhuriyet, 1918'de Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti ilan edildi.
Tabii canım.
Daha sonra bu cumhuriyet Sovyetler Birliği'ne katıldı. Bolşeviklerin de Azerbaycan'da iktidara gelmesiyle. Bu çok önemlidir ve üstelik hep Enver Paşa eleştirilir ama daha sonra yani Sarıkamış'ı geçen o ordu daha sonra Bakü'ye, Batum'a kadar giden çok başarılı bir ordudur. İddia edildiği gibi de 90 bin kişi donarak ölmüş filan değildir. Yine sayı çok yüksek, 7800'dür Genelkurmay'ın kayıtlarında. Yine Rus ordusunda da donarak ölen asker sayısı 8000'dir. Dönemin kış koşullarının maalesef kötü bir sonucudur. Fakat o ordu başarılı bir ordudur. Kafkaslar'da Kızıl Ordu'yla beraber, çünkü daha sonra Kurtuluş Savaşı'nın temelini oluşturacak Kızıl Ordu'yla birlikte Kafkaslar'da gericiliğe ve emperyalizme karşı birlikte mücadele edilmiştir. Yerel gericiliğe karşı. Bunu Atilla İlhan rahmetli çok sık bu konular üzerinde dururdu. Orayı geçelim ama Azerbaycan sadece 1918'de ilan edilmiş bir cumhuriyet de değil. 10. yüzyılda, yani 900'lü yıllardan başlayarak Karahanlılar, Gazneliler ve Selçuklu Devleti ve İmparatorluğuna temel oluşturmuş. Tarihi bu imparatorluklara ve devletlere dayanan, bunların hepsi Türk devletidir. Karahanlılar, Gazneliler ki Gazneliler Devleti'nin dönüşümüyle Selçuklu İmparatorluğu kurulmuştur. Selçuklu Devleti kurulmuştur. Bunların hepsinin ana vatanıdır. Başkentleri Azerbaycan'dadır. Kuzey ve Güney Azerbaycan. O bakımdan çok köklü, derin bir tarihi vardır.
Doğru.
Entelektüel hayatı çok canlıdır. Bütün Türkçülük akımlarının merkezidir.
Doğru.
Bakın Türkçülüğün 3 kurucusu vardır Türkiye'de. Demokratik Türkçülük. Yusuf Akçura, Akçuraoğlu Yusuf Bey, Üç Tarzı Siyaset gibi çok önemli bir eseri Türkiye'nin entelektüel ve siyasal yaşamına hediye etmiştir. Kazanlıdır, Kırım Türküdür. Gaspıralı İsmail Bakülüdür. Ziya Gökalp Diyarbakırlıdır. Türkçülüğün kurucuları bunlardır. Gaspıralı İsmail'in geldiği Bakü
Bir de tabii
Türkçülük akımlarının entelektüel anlamda, bu Türkçülük dediğimiz ulusçuluk, demokratik ulusçuluk akımlarının, Türkçülük akımlarının merkezi ve kaynağıdır.
Evet.
Ve Azerbaycan şu anda bile sahne sanatlarının dünyadaki en gelişmiş olduğu ülkelerden biri kabul edilir.
Evet. Doğrudur.
Operada, balede, tiyatroda.
Doğrudur. Şimdi
12 yıllık zorunlu eğitimi, 13 yıllık zorunlu eğitimi tamamlamamış bir Azeri vatandaşı yoktur. O bakımdan uyduruk devlet filan değil, çok iyi bir devlettir ve Gazneliler, dediğim gibi hocam sayıyorum, Karahanlılar, Gazneliler, Selçuklular ve Safavi Devleti, Şah İsmail'in kurduğu ve Akkoyunlu ve Karakoyunlu devletlerinin de, bunların hepsi Türk devletleridir.
evet. Doğrudur. Evet.
Bir şeyle bitireceğim.
Evet.
Türkçenin resmi dil olduğu ilk devlettir. Bakın, şairdir genellikle. Şah İsmail şairdir. Yavuz da şairdir. İkisinin de divanı var. Divan o dönemde şiirlerin toplandığı eserdir. Şah İsmail'in divanı Türkçedir. Şah Hatayi imzasıyla yayınlanmıştır. Bakın bugün TRT'de türküleri çalar. Bugünkü Türkçeyle anlarız Şah Hatayi'nin şiirlerini. Yavuz Sultan Selim'in eseri, divanı ise Farsçadır.
Evet. Evet.
Osmanlı'nın resmi dili Farsça ve Arapçadır.
Evet efendim. Evet.
O yüzden Sayın Gültekin çok yanılıyor. Azerbaycan çok köklü bir uygarlığa ve bir devlet geleneğine sahiptir. Bugünkü yönetimi eleştirmekle tarihen böyle bir köklü devlete aşiret demek farklı şeyler.
Evet. Şimdi değerli